Ee, hoş geldin Vinciniso, İtalya'dan gelen bir hastamız. Welcome.
Eh, salve, allora mi trovo per la seconda volta a Estetica Istanbul, eh, dove sono stato onorato già eh, per la sua professionalità.
Ciao.
Eh, mi ritrovo qui per la seconda volta perché, credetemi, ehm, sono stato felicissimo e contentissimo per il risultato che mi sono trovato. Lo ringrazio ancora, per me è come un dio dei capelli. <laughs>
Kendisi tam iki sene öncesinde ilk seansını yapmıştık. Önlerimiz komple boştu. Şöyle yani biraz yan çevireceğim kafasını.
Girati leggermente.
Şimdi tepe kısmını sıklaştırmaya geldi. Şimdi tepeden öne doğru bir operasyon da yapacağız. Yani dil, din, ırk fark etmeden her hastamızın saçlarını şu şekilde açarak gösterebiliyoruz bizim için. Hepsi kıymetli. Ne kadar iyi işçilik yapabilirsek o kadar başarı. Desira süreci anlattı zaten kabaca. Şimdi tekrardan aynısını yaşayacak aslında.
Esatto.
Ee, buraya kadar geldiği için hem teşekkür ederiz. Bir de arkalarını yapıp e, sıklaştırdığımızda saçların işini tamamen bitireceğiz.
Super. Ha detto, ti ha ripetuto quello che ti ho detto prima, quindi ti infittiremo da dietro verso davanti e sarai a posto.
Ok, grazie.
Okey. Grazie.